Vekilim otuz beş liraya çimini alıyoruz. E zaten bir de ilacıdır, gübresi zaten otuz beş kırk liradan çim maliyeti zaten öyle yine oluyor. Zaten bizim fidesi tanesi zaten yetmiş liraya geliyor.
Ya.
E, domates oluyor zaten zarara gidiyor.
Kaça satıyorsunuz şimdi domatesin kilosu?
Domates kaç para ya? on beş yirmi lira ama kurtarmaktan sonra yani kıymeti yok.
on beş yirmi. Tabii. Ne kadar domates alıyorsunuz yaklaşık bir sezonda?
Ya sezonda ne kadar alıyoruz? kırk beş elli ton falan alıyoruz ama değeri yok ki. Kazanamıyoruz ki. Çiftçilik bitiyor ya.
Kazanamıyorsun. E, bütün seraları gördüm. Boş çoğu herhalde artık domates ekmiyor galiba.
Evet, yüzde yetmişi kadarı şu an boş.
Boş.
Yani e, üreticinin maliyetleri arttığı için yani on on iki ton e, domates anca ana parasını kurtarmaya başlıyor.
Ya. Evet.
Bir seradan da toplamda bir çiftçi yirmi ton kadar yapabiliyor.
Ya yirmi ton.
E, bu gördüğünüz bölgede arkadaşlarımızın üç tane serası olduğu için tabii kırk kırk beş tonlara çıkıyor ama bunun otuz otuz beş tonu maliyet oluyor bu sefer.
Tabii. Maliyet. Tabii.
Çim fiyatlarından dolayı.
Doğru.
Geçtiğimiz senelerde biraz daha ucuzdu ama e, bu yıllarda domatesin çimi oldukça fazlalaştığı için.
Tabii en ucuz domates otuz lira, manavlarda altmış liraya seksen liraya domates var ama çiftçi para kazanamıyor tabii.
Evet. Hı.
E vekilim şimdi bizden yirmi liraya gidiyor. E bunun aracısı, komisyonu hepsi içine geliyor.
Tabii.
Pazarda sana domates geliyor elli lira.
elli lira ama siz de kazanamıyorsunuz.
Çiftçi zarar ettikten sonra kıymeti yok.
Kıymeti yok, doğru söylüyorsun.
Peki bu süreç içerisinde üretim için ne düşünüyorsunuz? Yani aylık rayiç olarak herhalde bir yirmi yirmi beş bin lira gibi bir rakam kalıyor size.
Evet.
E başka geçim kaynağınız peki var mı seracılıktan başka?
Başka geçim kaynağı yok ya. Sadece sera var.
Olmadığı için de sadece sera var.
Seralardan, sadece seralardan. Onu da aya böldüğün zaman değil mi, hiçbir şey kalmıyor o zaman.
Tabii hiçbir para kalmıyor.
Evet.
Bütün bir yıl bekliyorsun domates olacak diye.
Zaten şu anda tarlaların yarısını domates var zaten bozduk. Olmadı zaten hastalık geliyor zaten bozuyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Hastalıktan ya da para etmediğinden, yani ürettiğiniz ürünün daha kasalamadan, göndermeden istihdama karşılığını alamadığınız için
Hastalık. Karşılığı. Karşılığını alamıyorlar.
Evet.
tarladan tekrardan söküyorsunuz.
Halbuki buranın, bölgenin ne güzel domatesi vardı.
Evet.
Sakarı domatesi diye böyle kocaman olurdu. Tadı güzel. Onu da bozdular, bitirdiler zaten.
Evet, ata tohumunu bitirdiler. İthal geliyor vekilim.
Ata tohum bitti. İthal. İsrail mi bu tohumların hepsi?
İsrail, İsrail.
İsrail. Tabii destek alıyor musunuz seralara?
Hibrit tohum.
Belirli bir destek yok benim bildiğim kadarıyla vekilim.
Hı.
Ee,
Yok.
Yok yani belediye destek yok ya.
Anladım, anladım.
yani bunun serası, naylonu da para. Yani sayın vekilim, yani bu demirlerin yapılması, edilmesi.
Tabii her şey paracığım. İşçilik zaten pahalı tabii.
Ya şimdi vekilim şurada bir seranın naylonu patlasın. Zaten sadece naylonu alması sekiz on lira.
Tabii. sekiz on bin lira veriyorsun.
E bir de üç lirada bunun işçiliği var.
Ya.
İşçi geliyor üç lirada öyle zaten sana bir seranın patlaması zaten komple işe geliyor.
İlacı var, gübresi var.
on on iki liradan sadece naylon değişmesi tutuyor.
Evet.
Tabii. Çok yazık.
Yani Orta Sakarya Vadisi'nin incisi olarak adlandırdığımız bu yer artık inci olmaktan mapushane olmaya, insanların aç bilaç kalacağı bir döneme doğru sürüklenmeye başladı vekilim.
Bu bölgede. Ben çıktı. Ya. Evet. Şimdi, şimdi de bir de madenle bitirecekler.
Evet, bir de geçtiğimiz günlerde gelmiştiniz.
Ya zaten
Maden belası vardı.
Evet.
Gene bir e, röportaj yapmıştınız herhalde.
Evet, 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 evet.
Bununla ilgili de bir sıkıntı var. E, köylü ne yapacağını bilmiyor.
Aynen öyle.
Köylü çaresiz.
Çaresiz.
E, bununla ilgili tabii ki öyle
Üretmemek de buluyor çareyi. O da gıda fiyatları iyice yükseliyor. Yarın öbür gün böyle domates bulunmasa salça fiyatları, ketçap fiyatları hepsi artacak.
artacak muhakkak. Evet. Muhakkak artacak. Yani bu sadece
ya zaten vekilim şimdi başımıza bir maden çıkarttılar. Zaten zehir başımıza bela.
Ya.
Bir de o dert var. Doğru söylüyorsun evladım. Çok zor iş.
Yani bu sadece Mihalgazi'nin ekonomisi için değil, Eskişehir ekonomisi değil, Türkiye'nin ekonomisini etkileyecek bir şey.
Evet. Aynen öyle.
E tabii biz bu bölgede olduğumuz için bu bölgenin derdi olarak geliyor bize ama siz milletvekili olduğunuz için diğer bölgelerde mutlaka hakimsinizdir.
Tabii. Evet.
Yani Bursa'da, Antalya'da bütün üreticilerde e, mazotun fiyatının bu halde olmasıyla, çimin fiyatlarının bu halde olmasıyla zaten çiftçinin dayanacak gücü kalmadı.
Aynen. Bütün her yer aynı. Evet. Tabii. Kalmadı. Aynen öyle.
Gücü kalmadı. Çiftçinin önemini şöyle anlamaları lazım. Pandemi sürecinde gördük. Herkes köşesine çekildiğinde sabah akşam demeden gene de üretmeye devam ettiler, yetiştirmeye devam ettiler.
Tabii, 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 tabii. Üretmeye devam etti. Ama işte her geçen gün üretmekten vazgeçiyor çiftçi bu koşullarda.
Evet.
Üretici çok sıkıntılı. Her gittiğimiz yerde dediğin gibi aynı sıkıntılar var.
Aslında vekilim ben şu anda bu mahsulü buradan hani aşlamadan zaten maliyeti bana toprağın yirmi beş otuz lira.
Ya sen onu karşılayacaksın da kar edeceksin.
İşte taban gübresidir, borusudur, alt tarafı işte naylonudur. Zaten zaten yirmi beş otuz lira masrafı var zaten.
Doğru söylüyorsun.
Fideye daha toprağı aşlamadan.
Doğru söylüyorsun.
Yani ve de bu süreçte öyle.
Allah kolaylık versin herkese.
Çok